Fanta mı kola mı?
Fanta.
Fuisti mi? Gazoz mu? Gazoz mu? Onur süt mü meyve suyu mu? Süt. Süt mü? Lan tebrik olsun sana. Al bakalım. Afiyet olsun. Terliğini giy, terliğini giy. Ne yapacaksın onu şimdi? Oyun mu oynayacaksın?
Onu çöpe atacağım.
Niye çöpe atacaksın onu?
Çünkü oyun gidiyor.
Bir daha sana oyun hamuru almam ama. Söyleyeyim bak. Çöpe atarsan bir daha sana oyun hamuru almam Onur. Bir, iki, üç mü? Bir daha sana oyun hamuru yok. Onur geliyor, Onur geliyor. Kutuda ne verecek? Jelibon. Anneye de jelibon.
Bana hepsi ver.
Hop. Abiye de jelibon. O zaman Onur'a alkış.
Baba.
Bin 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 bin. Hadi hayatım aç. Bin bakalım, bin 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 bin. Tamam tamam. Hadi hayatım sen de bin, geç kaldık. Oo özür dilerim. Hadi.
Ee, herkes bindi. Baba nerede? Babanız yok. Allah Allah. Bekliyorsun hadi sene.
Doğru ya, ben de binecektim.
Gerçekten hazırız herhalde, değil mi?
Hazırız aşkım.
E Devran nerede? Bu sefer de Devran yok.
Bu ne ya, ışınlanıyoruz mu?
Allah Allah.
Aşkım Devran top oynuyor arabanın önünde.
Yavrum hadi sene. Artık inmek yok arabadan, tamam mısınız? Kapatıyorum kapıyı. Tamamız herhalde.
Çocuklar herkes tamam, artık gidelim ya. Ne? Bu ne ya, herkes dışarıda.